Merhabalar arkadaşlar, Konu Anla nokta com'a hoş geldiniz. Bu videoda beşinci sınıf İngilizce dersinin ikinci döneme ait ikinci yazılısını çözeceğiz. Arkadaşlar bu ikinci dönem ikinci yazılının ilk çözümlü videosu. İkinci çözümlü videoyu yine Konu Anla nokta com'dan ya da YouTube kanalımızdan bulabilirsiniz. Derse başlamadan önce böyle küçük bir uyarım var. Lütfen bu uyarımı dikkate alın. Video oynadığı sırada videonun altında çıkan burada küçük reklamlar olacak. Bu reklamlara sadece bir kez tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Ve hemen ilk soru. Bakın ilk soruda karşılıklı iki kişi konuşuyor. Alison ve Mary. Alison Mary'e diyor ki What kind of movie do you like? Hangi tür sinemalardan hoşlanırsın? Hangi tür sinema filmlerinden hoşlanırsın? Mary de cevap veriyor. I like, bakın demiş ki nasıl filmlerden hoşlandığını burada görselde görüyoruz. Korku filmlerinden hoşlanıyor. O halde diyecek ki I like horror movies. Korku filmlerinden, horror korku filmidir. Korku filmlerinden hoşlanırım diyor. Cartoon çizgi filmdir arkadaşlar. Çizgi filmdir cartoon. Action aksiyon filmleridir. Vurdulu kırdılı, öyle değil mi? Aksiyon filmleridir. Musical da müzikaller. Horror da arkadaşlar korku. Burada görsele göre Mary'nin I like horror movies demesi lazım. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. ikide bakın Pamuk Prenses'i görüyoruz. Pamuk Prenses'in İngilizce ismi Snow White'dır arkadaşlar. Snow White, Pamuk Prenses is boşluk and boşluk. Şimdi diyeceğiz ki Pamuk Prenses, bakın A'da ne demiş? Ugly. Ugly çirkin demektir. Hayır. Pamuk Prenses çirkin değildir. Dolayısıyla bu olamaz. B'ye bakın beautiful. Beautiful güzel. Snow White is beautiful. Pamuk Prenses güzeldir. And ve friendly. Arkadaşçıl, arkadaş canlısı. Evet, bu benim aradığım seçenek. Snow White is beautiful and friendly. Dostane diyelim. Dostane. Dostça. Ya da arkadaş canlısı da diyebiliriz friendly için. Snow White is evil. Evil kötücül arkadaşlar. Kötücül, kötü yazalım. Brave cesur demektir. Şimdi Pamuk Prenses kötücül, yani kötü kalpli değildir. Brave evet cesurdur fakat kötü değildir. Dolayısıyla C de olmaz. Handsome yakışıklı demek. Şimdi Pamuk Prenses bayan olduğu için yakışıklı diyemeyiz. Interesting ilginç demek. Bu da olmaz. Buraya gelmesi gereken arkadaşlar B'dir. Snow White is beautiful and friendly. Pamuk Prenses güzel ve arkadaş canlısıdır. Üçüncü soruda bakın kız çocuğu ne yapıyor? Tavukları besliyor. Diyeceğiz ki she is boşluk the chickens. O tavukları besliyor diyeceğiz. Öyle değil mi? A'da demiş ki adopting. Adopting'in arkadaşlar birçok anlamı var. Daha doğrusu adopt fiilinin bir sürü anlamı var. Adopt aslında evlat edinmek demek. Ama adopting dersem e, benimsemek yazalım. Benimsemek.
E, evlat edinmek yazıyorum yine buraya aklınızda kalsın diye. Evlat edinmek gibi anlamları var. Şimdi bunun adopt'la bir alakası yok. Playing oynamak. Şimdi burada tavuklarla oynamıyor kız çocuğu. Onları besliyor dediğimiz gibi. Climbing tırmanmak. Bir daha dağa tırmanırsınız, değil mi? Bir yokuşa tırmanırsınız. O zaman climbing dersiniz. Tır, tırmak yazmışım, özür dilerim. Climbing tırmanmak demektir. Şunu siliyorum. Climbing tırmanmak. Tırmanmak. Ve en son feeding. Feeding beslemektir. Siz kedinizi beslemek. Siz kedinizi, köpeğinizi ya da burada olduğu gibi tavukları feeding dersiniz. Yani besliyorum dersiniz. She is feeding the chickens. Tavukları besliyor. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda saatleri okumayı biliyor muyum, bilmiyor muyum? Bunu soruyor. A'da demiş ki what time is it? Saat kaç? B'deki kişi de cevap veriyor. It is saat diyecek üç. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben saati şuradan ikiye ayırıyordum on iki ile altı arasında ikiye bölüyordum saati. Buradaki saati past diye okurken buradakileri to diye okuyordum. Şimdi A'da demiş ki it is quarter past twelve. Past geçiyor. Yani bu kısım. Past twelve on iki. on ikiyi geçiyor. Ama nasıl bakın quarter past. Quarter çeyrektir arkadaşlar. Quarter past dersem çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor demiş olurum. Kaçı çeyrek geçiyor? on ikiyi çeyrek geçiyor. O halde on ikiyi çeyrek geçiyorsa bakın küçük yani akrep üçün üstünde, yelkovan yani büyük olan on ikinin üstünde. Dolayısıyla on iki çeyrek geçmiyor bu saat. Bu saat üç. Dolayısıyla A olamaz. B'de demiş ki it is three o'clock. Saat üçtür demiş. Evet, bu benim aradığım seçenek. Ama C'ye bakın. It is half past twelve. Half past twelve demek arkadaşlar on iki otuz demektir. Bu da değil seçenek. Half yarımdır arkadaşlar. Yarım diyorsa saatin otuzda olduğunu anlayacaksınız. Yani buçukta. Saati yarıladığını anlayacaksınız. Half diyorsa otuzu yazacaksınız. Past geçiyor. twelve'de on iki. O halde nedir? on iki çeyrek geçiyordur bu saat. D'ye bakın. It is quarter to twelve. Bakın to demiş. Yani uzun olan yelkovan nerede olacak? Burada bir yerde olacak. To var demek. Quarter to twelve. on ikiye çeyrek var. Çeyrek var. To'yu görüyorsam var yazacağım. Past'ı görüyorsam geçiyor yazacağım. Dediğim gibi to'yu görüyorsam var yazacağım. Past'ı görüyorsam geçiyor yazacağım. Ama burada saat tam üç. Dolayısıyla doğru cevap da B seçeneği olmak zorunda.
Ve geldik beşinci soruya. Yine iki kişi karşılıklı konuşuyor. A'daki kişi bir şey sormuş, B'deki de it is Ankara demiş. O Ankara'dır. Büyük ihtimalle Ankara ve Türkiye ile ilgili bir şey soracak. Demiş ki bakın A'da, what is the capital city of Turkey? Capital başkent. Capital city başkent arkadaşlar. Capital aslında merkez demektir. Capital city dersem başkent olmuş olur. Yazıyorum altına başkent. What is the capital city of Turkey? Türkiye'nin başkenti neresidir? It is Ankara. O Ankara'dır. Dolayısıyla doğru cevap A olmak zorunda burada. Bakın B'ye demiş ki what are the people like? İnsanlar neden hoşlanır? It is Ankara. O Ankara'dır. Ankara'dan hoşlanır gibi bir şey yok burada. Dolayısıyla bu olmaz. C'ye bakın. Is it in the Black Sea region? O Karadeniz bölgesinde mi? Black Sea Karadeniz. Region bölge. Diyor ki burada is it in the Black Sea region? O Karadeniz bölgesinde mi? It is Ankara. O Ankara'dır. Hiçbir alakası yok. D'ye bakın. Is the weather cold or rainy? Hava soğuk ve yağ, ya, soğuk ya da yağmurlu mu? Soğuk ve yağmurlu mu daha doğrusu? Hayır, bunun da alakası yok Ankara'yla. Burada dediğim gibi sorulması gereken soru what is the capital city of Turkey? Türkiye'nin başkenti neresidir? It is Ankara. O Ankara'dır. Arkadaşlar beşinci soruyla birlikte bu videonun ilk çözümü testini tamamlamış olduk. Yeni eklenen videolardan anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve eklenen videolardan anında bildirim almak için de abone ol butonunun yanında bir zil olacaktır arkadaşlar. O zil butonuna tıklarsanız, zil butonuna tıklarsanız güncel videolardan dediğim gibi anında haberdar olabilirsiniz. Ben bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.